Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte akşam akşam gene video çekiyoruz. BS çekiyoruz. Evet arkadaşlar, geri geldim. Videoma devam ediyorum. Şimdi Mike alalım. Kafatası derisinde Mike iyidir arkadaşlar. Hatta en iyisidir Mike.
Oyuna girme, ben de geleceğim.
E oyuna girdim. Önce en gireceğim deseydin, Allah Allah.
Gelecek mi?
Biz mi dedik?
Ben de geliyorum arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Açık mı?
He?
Yani ben video başlattım mı?
Evet.
Öl hadi ya. Öldüm. Hadi.
Ezan Max'i öldürdüm arkadaşlar. Mike ne kadar pro oynadığıma bakın.
Saattir giremiyorum ya. Ben neler taşıdım.
Arkadaşlar birazdan zıp zıp haritası çekeceğiz.
Zıp.
Ha şu Dynamite'la zıplama haritası vardı ya. Ben internetteyim ya.
Geldim arkadaşlar, ben Mert Baba Pro.
Arkadaşlar şurada gelecek Rose'un kıyafeti artık. Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelmek isteyenler gelebilir. 19 kişiyiz. Roses. Gelmek isteyen. Bak bak. Bu haritada alanda vuranlar en
Şey koydum.
Arkadaşlar Allah'tan Mert kanalı kapatmış. Yoksa bütün videoları dislike.
Evet, kapattım.
İyi ki. İki şey için seviniyorum ha. Şey
O Crow ve şey.
Artık videoda küfür etmeyeceğin için. Diğeri ise benim abonelerimi çalmayacağın için.
Çalmak ne o?
Çalıyorum.
Barış ölüyor ölüyor.
Ben de ölüyorum.
Ya ona mı ölüyorsun? Aa, yedilikmiş. Onlar hepsi bizden daha güçlü lan. Gel şu Barley'i öldüremeyiz bile.
Crow mu?
Evet.
Geber.
Ananı ya.
Üstün. Allah'tan Frank'im biliyor musun? İki tane Crow var. Bir tanesi beni çok sinir etti.
Oh,
Şu ölen değil diğeri. Gel gel gel. Gel.
Tam zamanında gelmişim ha.
Şunları alsana.
Oha.
Tam tepesine. O öldürdü. Yemedik. Uzun zamandır gelmiyordu Block Mango, Minecraft, Block Mango, Minecraft. Artık şimdi. Arkadaşlar artık Evet arkadaşlar artık Zula videosu gelmeyecek.
Karışık videolar atıyoruz. Çünkü Zula'yı sildik.
Arkadaşlar birazdan dostluk maçında size yaptığımız bir tane arenayı göstereceğiz.
Evet. Sende var mı?
Yani şey var ya, şu iskelet kafası. Daryl'lık arena. Piper'ı geberttim ben.
Gel lan.
Ezin teki ha Piper.
Ben gol attım.
Hiç emin olamam.
O Piper. Abileri var lan bunun. Hadi bu.
Mesela dondu.
Oo Rico adamsın ya. Yıldız güçlüymüş.
Daha yeni mi fark ettin? Ana ben Bull var sanıyordum lan. Bull'u öldürmüş bile. Bak Piper bayağı seviye. Ama noob oynuyor. Piper öylesine bir noob oynuyor ki. Bir benim oynayışıma bak, bir de onun oynayışına bak. O turdan sonra dostluk maça geçeceğiz. Arkadaşlar bu arada yeni haritalar da oluşturacağım. Yani oluşturmayacağım da.
Oluşturacağız. Ben oluşturacağım.
Elif ve Mert oluşturacak. Elif şu Dynamite zıplama modunu oluşturacak arkadaşlar. Mert ise şey şu bir tane alan var ya Mert.
Tamam onu yaparım.
Ama Elif yapamazsa onu yapacaksın sen. Tamam mı? Yaparsa sen yapmayacaksın. Sen bol muydun?
Evet.
Ben seni Rico sanıyorum. Sen Rico kadar pro değilsin ki.
BP benim adım böyle mi?
BP değil PB.
B B neyse.
Çağırıyorum seni. Tut. Evet arkadaşlar şimdi iskelet arenası gösterelim.
Hayır. Vurmayacağız değil mi?
Hı? Daryl'lık arena. Ama şey iskeletleri değmeyerek vurabiliriz bir tane. Ama bir tane. Çünkü bir tane vurduğunda zaten ulti doluyor Daryl.
Daryl değil mi?
Hı? Ne oldu?
Daryl.
Hı. Bak
Oo. Lan hiç bilmiyordum ha.
bak sen üstten ben alttan başlayayım ki. Şöyle olsun. Arkadaşlar bana Mert'in top Daryl var.
Evet. Ya niye vur? Ben vurayım.
Oha! O kadar da kırma dedik lan.
Tamam.
Yok artık.
Şuradan başlıyor.
Tamam sen oradan.
Gel üstten başlıyor.
Hayır ya sen üstten ben alttan.
O gaz. Ben buradan öf.
Hayır git öf.
1, 2, 3.
Dum.
Oha bu niye bu kadar uzun sürdü?
Bak sen de bak sürdün. Evet. Hayır bir tane daha. Hayır bir tane daha yapacağız. Şimdi aksiyon atacağız aynı anda. Bir. Ha bir dakika bir tane ha bir dakika.
Hadi ulti.
Bir tane, ha bir tane alanın içine gireyim. Mert onu demedik ya.
Oha bu çok iyi.
Uhu.
Oha bir daha yapalım mı? Bu ne? Çok güzel.
Geber geber. Tamam. Hayır gebermiyorum.
Ya.
Ulti doldurmak için lan.
Ben de. Tamam. Ben de geliyorum.
Uçtum uçtum.
Lan!
<laughs>
Gazın içine gittim. Öldüm ya. Tam bir daha oynayalım.
Arkadaşlar bana şu yes no şey emojisini nasıl alıyorum göstereyim size.
Bir daha yapalım.
Aa şükürüm var.
Boş ver. Evet şükürüm var.
Hayır git. Hı, tamam hadi.
Bir daha Daryl'la.
Ben iptal edemiyorum ha, iptal ettim.
Daryl'la.
Ha bir dakika bir şey göstereceğim. Arkadaşlar her kalk. Yürü git. Videodan sonra ne yapacağım?
Hadi Daryl'la.
Videodan sonra ne yapacağımı biliyorsun değil mi? Arkadaşlar burada sadece Daryl'a geçerli değil. Ama sadece buna değiştiriyoruz. Çünkü şunlar Daryl'ın rozetleri, şunlar oyuncu rozetleri.
Ben Daryl hadi.
Neyse neyse. Arkadaşlar videodan sonra Mert'i çok pis döveceğim.
<laughs> Niye?
Burnumun içine ettin de ondan. Bugün yanımda yat diyecektim.
Oo, ulti dolduracağım.
Bugün yanımda yat diyecektim. Vazgeçtim.
Ya evet ya.
Vallahi.
Öyle demez. Hı.
Şey bugün işte. Tabii yedik ya. Tamam hadi.
Bir dakika ultim dolmadı.
Doldu ya.
Hadi.
Ya yana atma, doldu ya.
Hadi. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Aynen dolmadı ki.
Ulti doldur.
O.
<laughs> Tamam. Ulti. Hadi bak. Bak şimdi bak.
Dur geliyorum yana.
Ben böyle gazı. Gel. Barış.
Ah.
Barış bak. Lan nasıl böyle oluyor?
Oluyor oğlum, derelerde oluyor. Tabii demedim.
Evet sadece mi Daryl?
Bu arada 1 milyon denizden Mike atlayabilir ha. Bunu biliyor muydun? Bunu biliyor muydun? Hayır, ultinin dolması için. Şimdi hangi iskeletlerden gidelim? Şundan gidiyorum ben.
Dur bir dakika ultim dolsun.
Ben şundan gidiyorum Mert.
Ver ver.
Ama çok az ya.
Ver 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 ver. Aa bak burası doluymuş.
Ne vuruyorsun lan? <gasps>
Tamam dur lan. Oha. Hadi oldu.
<laughs> Yani bu kadar uzayacağını kim tahmin edebilirdi?
Bir daha oynayalım Daryl'la. Çok güzel be. Hadi.
Videodan sonra öyle bir döveceğim ki.
Hadi.
Arkadaşlar kimin bu kıyafeti var?
Daryl Daryl.
Ama bence iki kişinin var. Sadece iki kişinin vardır.
Ne?
Yok. Bende yok arkadaşlar.
Bir bende, bir de Elif'te. Ben diğerlerini bilmiyorum.
Hadi.
Sende yok değil mi? Kardeşim sen daha yeni Frank'i çıkardın. Aa!
Diyelim 2 ay oldu lan.
Aa bak. Tamam.
Ben mesela böyle başlayacağım.
Hayır, sonra mı yapalım sadece diyorsun?
Yok. Hadi 1, 2. Lan öldüreceğim.
Arkadaşlar uçtum uçtum.
Bu yollar açmak için. Biz dur. Lan ölüyorum ölüyorum. Gerizekalı.
Arkadaşlar Piper.
Bir daha.
Yine arkadaşlar biraz.
Bu sefer de şey oyunu şey yapalım mı? Ben Bibi çok tamam.
Aa belalı var. Belalı var ha. Belalı var.
Ben Bibi seçeceğim o da alan uğru. Sen ne seçtin?
Ben de başka bir karakter seçeceğim. Bibi mi seçtin sen?
Evet.
Oğlum ben başka karakter seçtim. Bir dakika sen vuracağım ultini.
Bir dakika, Bibi de oluyor mu?
Hayır ultini de olsun diye.
Ben de vuracağım.
Geber.
Barış çık. Çık.
Oğlum sen geliyorsun benim yanıma.
Lan ne yaptın?
Ya çok az vuruyorsun ya.
Ben her şeyi böyle ezeceğim valla. Valla var ya Bibi de az kırmıyor ha.
Bence Daryl en çoğu sence?
Evet.
Selamun aleyküm ayıp.
Oh lan!
Hadi tamam tamam.
Öf öldürüyorsun. Bam.
Yaralarımı sarılmayı. Mert neredesin?
Valla var ya her şeyi öldürüyorum lan.
Oltayı doldurayım senden.
Şş, bir gelsene yanıma.
Geliyor.
Yol açtım.
Geliyorum ya.
Yol açtım.
Selamun aleyküm.
Şurayı gazın işini bile kırdım lan.
Bazı için nasıl kıracağım?
Ya öldürme oğlum.
Oltayı doldurmak için.
Ben de vuracağım sana. Ultim de olması için gel. Bom. Lan bir gelsene.
<laughs>
Yol açın bana.
Kolaysa yakala.
Ya öf. Sana.
Öldüm. Öldüm lan.
Öldü mü?
Pislik bir de vurmaya çalışıyor. Oğlum <laughs> çok...
Ben de rızkım.
Arkadaşlar bunun ayarsız poposu var.
Hadi.
<laughs> Ben de seçeyim. Sus.
<laughs> Hadi.
Bir de videoda.
Hadi.
Nasıl bir cesaret. Abi bir dakika. Bir şey. Nani'nin ultisi iskeletleri kırıyor mu? Hayır, iskelet kapıları kırıyor. Sen ulti dolduracağım bir dakika deneyeceğim. Sen ulti doldurayım. Hadi. Gel. Lan.
Ben sana ulti dolduracağım ha. Oha oha öldürüyor.
Canım az. Hayır canım az benim. Ben canım az. Asıl ben öleceğim. Canım az.
Dur bir dakika dur benimki dolsun çünkü sen bir
Oh. <laughs> Psikolojim bozuldu arkadaşlar. Geber. Ha bakayım.
Psikolojik sapık. Oo, kırıyor.
Aa, lan nerede? Ben seni gözölü.
Oh son canlı.
Geliyorum.
2400.
<laughs> Lan göze gittim oğlum ya.
Geber.
Aa, lan bak beni işte bu.
Abi ulti doldurmak için ulti.
Ne öldüreceğim. Ben öldüreceğim. Gel lan nereye kaçıyorsun?
Oğlum canım az benim. Bir tane vursan öleceğim.
Sen beni kaç kere öldürmüştün.
Ayarsız popo. Dur bir dakika, kalkanı seçeceğim ben.
Nasıl?
Kalkan.
Nasıl?
Kalkan yıldız gücü.
Nasıl?
Mis gibi. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu turdan sonra videoyu kapatacağım. Çünkü video 13 dakika olmuş. Ne ara? Acot. <laughs> Vurayım mı lan?
Lan 800 canım var.
He?
140 canım var.
Sen bana vurmuştun. He?
Hayır vurmadım.
Geber.
Çünkü sen her zaman bana vurdun.
Tamam tamam.
Al bakalım.
İçimi.
Oha ta nereye gittim lan?
<laughs>
Hiç de görünmüyor ha.
Aa bitti. Oğlum.
Aa.
Aa, aa. Sen bittin oğlum. Neyse ya. Bir daha o da sonraki video. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Haydi hadi. El Primo ile başladık. El Primo ile bitti. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben birazcık Mert'i döveceğim. Sonra bilmem yani. Like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'tan Mert YouTuber değil. Yorumlara Mert YouTuber değil diye yazın. Niye bilmiyorum. Bay bay.